Musa aleyhisselam yağmur yağması için dua edince Cenab-ı Hak buyurmuş ki ya Musa, senin kavminin arasında 40 yıldır bana isyan eden biri var. O aranızdan ayrılmadıkça yağmur yağdırmayacağım. Kavmini bir yere topla ve söylediklerimi tebliğ et demiş. Musa aleyhisselam ya Rabbi 70 bin kişiye ben sesimi nasıl duyurayım deyince Cenab-ı Hak buyurmuş ki sen dediğimi yap, ben senin sesini herkese duyuracağım. Musa aleyhisselam denileni yapmış. Ey kavmimdeki Allah'a 40 yıldır isyan eden kişi, aramızdan ayrıl. Herkes birbirine hayretle bakmış. Musa aleyhisselam dediklerini tekrarlamış. Adam kendisine seslenildiğini anlayınca kıyafetiyle üstünü örtmüş. Ya Rabbi ben 40 yıldır isyan ettim, sen beni ifşa etmedin. Allah'ım pişmanım, tövbe ediyorum, günahlarımı affet, yağmurunu yağdır, beni de ifşa etme demiş. Dört taraftan bulutlar toplanmış ve yağmur yağmaya başlamış. Musa aleyhisselam demiş ki ya Rabbi yağmur verdin ama o kişi aramızdan ayrılmadı. Cenab-ı Hak buyurmuş ki kimin için yağmur yağdırmadıysam şimdi onun için yağmur yağdırıyorum demiş. Musa aleyhisselam merakla ya Rabbi o kişi kimdir peki deyince Cenab-ı Hak demiş ki o bana 40 yıl isyan ederken ben onu ifşa etmedim. Tövbe edince mi ifşa edeceğim? Rabbim Settar ismiyle günahlarımızı örtsün. Rahmetinden ve merhametinden bizi mahrum etmesin. Dilimizi ve kalbimizi isyan etmekten muhafaza etsin.